Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, 440 sıra sayılı tasarı üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini arz etmek üzere söz aldım. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Madde birinci maddeyle ilgili ama genel olarak değinmek gerekirse tasarı ile Birinci Dünya Savaşı yıllarında esir düşen ve esir kamplarında hayatlarını yitirerek Rusya Federasyonu'nun Krasnoyarsk bölgesinde defnedilen Türk askerleri için şehitlik anıtının inşa edilmesi, ayrıca 3 şehirde bulunan Türk askerlerinin mezarlarının künye tespitinin yapılması ve bu şehirlerde birer anıt inşa edilmesini amaçlayan anlaşmanın onaylanmasının uygun bulunmasının amaçlandığı görülmektedir bu tasarıda. Tasarının komisyonda oy birliğiyle kabul edildiği görülüyor. Komisyon raporu incelendiğinde Rusya Federasyonu'nun değişik bölgelerinde defnedilmiş olan Türk askerleri için şehitlik anıtı inşa edilmesi ve gerekli araştırmaların yapılabilmesi amacıyla 2009 yılında Milli Savunma Bakanlığımızdan gelen talep üzerine Moskova Büyükelçiliğimizin Rusya Federasyonu makamları nezdinde girişimde bulunulduğu, talebimiz üzerine Rusya Federasyonu'nca şehitlikler konusunda iki ülke arasında bir anlaşma imzalanmasının önerildiği ve bunun tarafımızca da uygun görüldüğü ifade edilmektedir. Bu çerçevede anlaşmanın 3 Aralık 2012 tarihinde Başbakanlar düzeyinde gerçekleştirilen Türkiye-Rusya Federasyonu Üst Düzey İşbirliği Konseyi'nin 3. toplantısında Dışişleri Bakanları tarafından imzalandığı, Rusya Federasyonu'nun söz konusu anlaşmanın iç onay sürecini 11 Aralık 2013 tarihinde tamamladığı anlaşılmaktadır. Ancak tasarının Türkiye'deki iç onay sürecinin özellikle son dönemlerde Rusya ile ilişkilerimizde yaşanan gerilimlere bağlı olarak bir hayli gecikmiş olduğu ortaya çıkmaktadır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hepimizin malumu Rusya Federasyonu ile ilişkilerimiz son dönemde inişli çıkışlı bir seyir izlemektedir. İlişkilerimizde son dönemde maalesef müessif olaylar meydana gelmiştir. 2015'te Rus uçağın düşürülmesiyle başlayan gerilimli dönem Davutoğlu hükümetlerinden sonra yeniden normalleşmeye başlamıştır. 15 Temmuz sonrasında iki ülke arasında ilişkiler her alanda eski seviyesine taşınma gayretleri içerisine girilmiştir. Aralık ayında yaşanan Büyükelçi suikastı ile iki ülke arasında işbirliği hedef alınmıştır. Ancak 9 Şubat 17 Perşembe günü Rusya Federasyonu'na ait bir savaş uçağı tarafından IŞİD hedeflerine icra edilen hava harekatı esnasında askerlerimizin bulunduğu bir binaya bomba isabet etmesi ve bu kapsamda 4 kahraman askerimizin şehit olması sonrasında yaşananlar kafaları karıştırmıştır. Rusya Federasyonu askerlerimizin şehit olmasına neden olan menfur olayın kazaen gerçekleştiğini açıklaması, ancak ardından kafa karıştırıcı ve kuşkulu mesajlar vermesi hepimizi rahatsız etmiştir. Genelkurmay Başkanlığımızın açıklamalarında 9 Şubat'ta uçağıyla vurulan askerlerimizin 10 günden beri aynı noktada bulunduğu, 8 Şubat'ta Rus Silahlı Kuvvetler Ateşesi'nin Genelkurmay Başkanlığı'na davet edilerek askerlerimizin yer aldığı noktaların koordinat bilgilerinin bir kez daha verildiği anlaşılmaktadır. Ancak Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi Rusya'nın olayı saptırıp hava saldırısının sorumluluğunu dolaylı da olsa Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yıkma çabası bir defa iyi niyetten mahrum, komşuluk hukukundan uzak, sorumludur. Rusya'nın askerlerimizi şehit etmesi, sonra da pardonla geçiştirilmesi, hasta üste çıkıp Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suçlaması yanlıştır. Uluslararası hukukun temel ilke ve kurallarını hiçe saymaktır. Rusya'nın maksadı nedir? Ne yapmaya çalışmalıdır? Çalışmaktadır. Bunun açıklığa kavuşması gerekir. Dahası şehitlerimizin hesabı mutlaka Sayın Genel Başkanımızın ifadesiyle sorulmalı, suçlular ortaya çıkarılmalı, hak ettiği ceza bulmalıdır. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyor şehitlerimize, halen tedavi altında bulunanlara da acil şifalar diliyorum. Türk-Rus ilişkileri zaman zaman barış ve savaş şeklinde tarihi sürecinde devam etmiş. Bu süreç sonunda bir deneyim oluşmuştur. Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin NATO ilişkisi Rusya tarafından pek müsbet karşılanmamış. Buna rağmen sanayi açısından bazı ilişkiler pozitif gelişmiştir. Uçak düşürülmesinden sonra biraz önce de ifade ettiğim gibi ilişkiler normal seyirden uzaklaşmış, sıkıntılı bir hal almıştır. Bu bölgede Rusya ve Türkiye gerçekten göç tehlikesi, bu bölgede Rusya ve Türkiye'nin bulunduğu bölgede göç tehlikesi halen devam ediyor. Bu ülkeler genellikle Arap Müslüman olan ülkeler. Irak, Suriye ve diğerlerini bu kategoriye dahil etmek mümkün. Bu Türk-Rus ilişkileri bu dönemden sonra nasıl gelişti derseniz, petrol, doğalgaza alternatif, nükleer enerji işbirliği, Sadece bu değil, diğer sektörlerde çabuk bundan etkileniyor. Bunlar ticaret, turizm, enerji, finans. Görüşmeler ve temaslar en kötü durumlarda da devam ettiği anlaşılıyor tarafların ifadelerinden. Rusya'ya uygulanan Batı ambargosu ilişkileri etkiliyor. Bize yansıması müsbet menfi şekilde değişebiliyor. Olayları insani, ticari ve siyasi alanlarda incelediğimizde bu alanlarda etkilenmelerin olduğu kuşkusuz doğru. Tabii ki Rusya'nın olaylara uçak kriziyle bakışı ve son olaydan sonra bizim milletimizin bakışında bir takım endişelerin ortaya çıktığı da görülüyor. Rusya'nın Suriye'ye ve bu ülkedeki gelişmelere bakışı değişmesi bizler açısından önemli. Türkiye'nin Rusya ile ortak mı, rakip mi olduğu tartışılabilir. Ama problem vuku bulduğunda, ekonomiler sıkıntıya girdiğinde ortaya çıkan durum iyi olmadığı da aşikar. Gümrük görüşmelerinde sorunların büyük ölçüde aşılmaya çalıştığı, ancak yaş meyve ihracatında sıkıntının devam ettiğini görüyoruz. Türkiye'ye gelen yabancı ziyaretçi sayısında geçen yıla göre önemli azalma oldu. Turizmde Rusya krizi nedeniyle yaşanan kayıp 9 milyar doları buldu. Bu resmi rakamlar Sayın Başbakan Yardımcısının açıklaması. Rusya'ya ihracatımız 2016 yılında %51-52 azalarak 3,6 milyar dolardan 1,7 milyar dolara geriledi. Antalya ekonomisi özellikle darbe aldı. Bu tarım, ticaret ve turizm olarak nitelendirilebilir. Bu zararlar halen telafi edilebilmiş değildir. Rusya ile ilişkilerin normalleştirilmesi sonrasında süratle yatırım, ticaret, enerji, müteahhitlik ve turizm alanlarındaki ilişkilerin geliştirilmesi, en azından eski seviyesine ulaştırılması için gayret gösterilmesi önemlidir. Ancak bunun tek yanlı menfaatlere ve bir teslimiyet mantığına değil, karşılıklı menfaatlere dayanması zorunluluğu bulunmaktadır. Şimdi tasarıyı bu nedenlerle olumlu görmekle birlikte bizim Rus uçağının düşürülmesinden sonra bize etkilerini Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla Sayın Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Kenan Tanrıkulu Bey ile beraber bölgeye, özellikle bu turizm alanlarına yaptığımız ziyaretlerde özellikle tarım, turizm, konut, çalışma hayatı ve istihdam, ihracat ve diğer hizmetler alanlarında önemli ölçüde etkilenmelerin olduğunu görüyoruz. İhracat boyutuyla baktığınızda ihracat ürünlerine kısıtlamaların, ticaret hacmi ve siparişlerde daralmanın, kısa vadeli finansman ihtiyacında problemlerin, üretilen mal ve ürün fiyatlarındaki gerilemenin, son dönemlerde yapılan ihracat bedellerinin tahsilindeki güçlükler, işten çıkarılmalar, konut sektöründe yabancı konut talebindeki gerileme, inşaat sektöründe durgunluk, inşaat tamir işlerinde yavaşlama, istihdamın daralması, üretim ve gelirde azalma, belirsizlik ve üretimde öngörülebilirliğin kaybolması, iç pazarda fiyatlarda beklenen düşüş, gelir kaybı, rekabette pazar kaybı, ölçek ekonomilerindeki kayıp, maliyetlerdeki artış, rezervasyon iptalleri, misafir sayısı ve hacminde daralma, kısa vadeli finansmanda problem, hizmet ve konaklama fiyatlarındaki gerileme, istihdamda daralma, mali hizmet alanlarına baktığımız zaman yurt dışında alacakların tahsilindeki güçlükler, ticari kredilerin geri ödenme riskinin artması, şirketlerin kısa vadeli ilave finansman ihtiyacı, bankaların kredi musluklarının kapatması, iflas erteleme başvurularının artması, istihdamda ise işten çıkartmalar, istihdamda daralma, ücretlerin baskı altına alınması, kaçak ve niteliksiz iş gücünün artması, hizmet fiyatlarının dengesinin bozulması olarak tespit ettiğimiz hususlar yer almaktadır. Bunların düzelmesi hükümetin de zaman zaman ifade ettiği gibi çok kolay bir olay değildir.
Teşekkür ederim Sayın.